Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili yengeçleri on beş yirmi bir Eylül arasında neler bekliyormuş. üç desteden ikişer tane, totalde altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Sevgili yengeçler, sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Başlamadan önce Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda pazar günü canlı yayında olacağım. Sorularınızı hazırlayın. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım. İlk iki kartımızla sevgili yengeçler için başlayalım sevgili dostlar. Diviatka Pentacle. Ee, tılsımların dokuzlusu. Boğa, Başak, Oğlak toprak grupları. İki. Asaların dokuzlusu. Sevgili dostlar diyor ki emeğinin meyvelerini toplama zamanın geldi. Sevgili yengeç. Finansal bağımsızlık, finansal başarı, konforlu yaşam, huzurlu yaşam, bolluk, bereket diyor. Ve yaşadığın tüm sıkıntıların var diye diyor. Bunlar tecrübe olarak geride kalacak senin için ama kulağına küpe olsun. Başarıya her halükarda ulaşacaksın ama geçmiş tecrübelerin kulağına küpe olsun, hiçbir zaman unutma diyor. Sevgili yengeçler için. Hadi bakalım, geldik en eski desteğe sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, e, tılsımların sekizlisi gene toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak ve Eylül ayı. Sevgili dostlar, ermiş kartı. Boğa, Başak, Oğlak diyor ki bu dönem tavsiyeye ihtiyacın varsa iş konusunda feyz aldığın bir kişi varsa bu burçlardan, Boğa, Başak, Oğlak toprak grubundan diyor ki tavsiye al. İnanılmaz faydasını görürsün. Bu dönem mükemmelliyetçi olacağınız, analitik zekanızın çok iyi çalışacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda yüksek standartlarda yapacağınız, işinizi yüksek standartlarla yapacağınız bir dönem. Ee, o yüzden de diyor ki üstlerinin dikkatini çekebilirsin. Ödüllendirilebilirsin. Yani bu ne olabilir? İşte kariyer atlama, maaşa zam gibi. Ee, aynı zamanda diyor ki birazcık Eylül ayı senin için temizlik ayı olması lazım diyor. Yani bu gerçek anlamda temizlik de olabilir sevgili dostlar veyahut işte şey, beyninizin temizliği, hayatınızın temizliği, ruhunuzun temizliği, hayatınızda gereksiz insanlar, gereksiz eşyalar, işte e, Vampir insanlar, enerji emen insanlar diyor. Bunlardan kurtulman gereken bir dönem diyor. Ve e, bu dönem kendi işini kurmak istiyorsan, e, bununla ilgili planlama yapmak istiyorsan birazcık izole ol. İzole olduğun zaman diyor Eylül ayında çok güzel bir plan çıkartabilirsin ortaya diyor. Sevgili yengeçler için. Aynı zamanda diyor ki eğer ruhani bir takım işlerle uğraşıyorsanız, yani bu meditasyon olabilir. Mesela işte enerji, çakralar vesaire. Ee, diyor ki insanlara öncü olabilirsin. Profesyonel anlamda ilgileniyorsan insanlara çok büyük fayda da sağlayabilirsin diyor. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili yengeçler için. Asaların altılısı sevgili dostlar, peşinden getiren demek. Yıldız kartı. İmkansız diye bir şey yoktur. Her şey mümkün diyor bu dönem senin için. Dileklerin kabul oldu diyor. Kabul olacak. Aynı zamanda diyor ki peşinden getiren popülerliğinizin bir anda tavan yapacağı bir dönem sevgili dostlar. Kısa süre, kısa süreli bir anlık böyle bir pik diyor hayatında. Yani zirve yapacak bir olaylar silsilesi. Kar, hızlı büyüme sevgili dostlar aynı zamanda bu dönem. E, kolektif çalışmaya dahil olabilirsiniz bu dönemde sevgili dostlar. Taşınmayla alakalı bir takım olaylar, planlar yapacağınız dönem sevgili dostlar veya taşınacağınız dönem e, veya ev alma ile alakalı bir takım planlamalar yapacağınız dönem. Sağlık konusunda iyileşme dönemi sevgili yengeçler için. Hem ruhsal anlamda hem de ciddi anlamda, gerçek anlamda iyileşme süreci sevgili e, yengeçler için. Ama ev alma konusunda özellikle bence e, olayın Şubat iki bin yirmi altı gibi sonuçlanacağını tahmin ediyorum ben. Evet sevgili dostlar, sevgili yengeçler, sevgili takipçilerim, sizler için on beş yirmi bir Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.